Bizlerle Kozmos Theatre'da, Türkiye'nin en iyi şov merkezinde beraber olduğunuz için teşekkür ederiz. Hoş geldiniz.
Skal Antalya Kulübü Geleneksel Galası, Kilit Hospitality Grup Yönetim Kurulu üyesi Tolga Kilit'in misafirliğinde, Nirvana Cosmopolitan Hotel Cosmos Tiyatro'da gerçekleştirildi.
Kendilerini buradan
Başkan Uğursal Uğur'un yaptığı konuşma ile başlayan geceye, Skal Antalya üyeleri ve turizmciler büyük ilgi gösterdi.
burada olanlar benim yanıma buyursun.
Gecenin başlangıcında Başkan Uğursal Uğur, Skal geçmiş dönem başkanları Salih Çene, Asuman Tarıman, Cüneyt Kuru ve katılımcılar birlikte Skal Toast'u gerçekleştirdi.
Dünyadaki tüm Skal kardeşlerimize. Dünyadaki tüm Skal kardeşlerimize. Sağlık, sağlık, dostluk, dostluk, mutluluk, mutluluk, uzun ömürler, uzun ömürler. Skal. Skal.
Gecede yeni üyeler Kaan Varol, Serhan Kara, Mustafa Yarıcı, Berkant Aral ve Yan Skal Önder Ömer Çobanoğlu'na Skal rozetleri takıldı.
Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Düşünce tarzıma uygun bulduğum,
Skal ruhu ve ilkelerine,
Skal ruhu ve ilkelerine
daima sadık kalacağıma,
daima sadık kalacağıma,
Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde,
Skal kardeşlerime her zaman ve her yerde
ve hiçbir karşılık beklemeden,
ve hiçbir karşılık beklemeden
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
yardım ve hizmete hazır olacağıma,
belirli bir özrüm olmadıkça,
belirli bir özrüm olmadıkça,
kulüp yöneticilerince hazırlanacak,
kulüp yöneticilerince hazırlanacak
bütün toplantılara katılacağıma,
bütün toplantılara katılacağıma.
Skal Antalya Kulübü Başkanı Uğursal Uğur, gecede yaptığı konuşmada katılımcılara teşekkür ederek yıl boyunca yaptıkları çalışmalar hakkında bilgiler verdi.
Şu anda ekranlarda gördüğünüz gibi 2024 yılı başından beri yapmış olduğumuz etkinliklerimiz, toplantılarımız, sosyal sorumluluklarımız dönmekte. 2024 yılında 12 ay var. Biz 16 etkinlik gerçekleştirmişiz. Etkinliklerimizde bizlerle beraber olan, daimalığı sağlayan, bizlere destek veren üye kardeşlerimize bir teşekkür de onlara rica ediyorum.
Gecenin sponsorlarından, KRM Yönetim Danışmanlığı'nın yönetici ortağı Kerim Paker de gecede bir teşekkür konuşması yaptı.
KRM bu sene 30. yılını kutluyor. İnsan kaynakları alanında personel, mavi yaka ve beyaz yaka dediğimiz gibi personel bulma, yerleştirme, geçici ilişkisi kapsamında da aynı şekilde personel bulma işi yapıyoruz. Bunun yanında bordro, bordrolama süreçleri gibi işlerimiz var. Umarım yakın zamanda ihtiyaç duyan herkesle tanışır, onlara da bunları anlatırız. Çok teşekkür ederiz.
Geceye turizm ve iş dünyasından çok sayıda seçkin davetli katılırken, etkinliğin yıldızı Necati ve Saykolar konseri büyük ilgi gördü.
Antalya'nın prestijli mekanlarından birinde gerçekleşen organizasyon, sıcak bir atmosfere sahne olurken, kulüp üyeleri ve eşleri bir araya gelerek keyifli bir akşam geçirdiler. 70'li ve 80'li yılların Anadolu folk rock müziğini modern seslerle ustaca günümüze taşıyan Necati ve Saykolar grubunun sahne performansı geceye damgasını vurdu. Grup, sevilen şarkıları ve enerjik sahne şovlarıyla davetlilere unutulmaz bir müzik ziyafeti sunarken, Skal üyeleri gece boyunca pistten inmedi.
İyi düşün taşın.